on tekrar yapıyoruz arkadaşlar. on tekrar yaptıktan sonra bırakıyoruz ağırlığı. Karşı taraf sanki ağırlıkla on tekrar yapıyormuş gibi on tekrar sayıyorsunuz. Sonra tekrar ağırlığı alıp bu kere dokuz tekrar yapıp bırakıp dokuz tekrar karşı tarafa. Curl'ü elli kiloyla beş çarpı beş şeklinde yapacağım ben. Bunu bu şekilde yapmamın şu spor çok seven arkadaşları bekliyorum bu antrenman şekline. Ee, elli kilo yani maksimumunuzla bir antrenman çıkartın. Arkasından bir de ahbap curl'ü yapmaya çalışın. Bakalım çıkarabilecek misiniz? Evet arkadaşlar, antrenmanın bu kısmına kadar gelebildiyseniz eğer arkasından yapacağımız... Merhaba arkadaşlar, Fakirgym'e hoş geldiniz. E, bugünkü antrenmanımız bütün sporcuların en sevdiği bölge biceps, kol antrenmanındayız arkadaşlar. Bu haftayı biliyorsunuz bütün antrenman bölgelerini, bütün bölgelerimizi tek geçiyoruz. Tek antrenman yapıyoruz. Tek bölge çalışıyoruz yani. E, biceps de bunlara dahil. Biceps'i de tek antrenman yapacağız. E, biceps bölgesinde yine temel bir hareketle başlayacağız antrenmanımıza. Ben bunu barbell curl düşünüyorum. Arkasından kollarım kaldırırsa, yani antrenmanı bitirebilirsem eğer ahbap curl yapmayı düşünüyorum. Ahbap curl'ü daha önce antrenman videolarımda göstermiştim ama e, bilmeyen arkadaşlar için videoları takip etmelerini, antrenman videomu da sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çeşitli biceps antrenmanlarıyla, süper set antrenmanlarıyla bu biceps bölgesini bugün bitirmeyi planlıyorum. Eminim çoğu sporcu, fitness'la ilgilenen arkadaşların hoşuna gidecektir yapacağım antrenman. Sizin yerinizde olsaydım videoyu kaçırmazdım, sonuna kadar izlerdim. Teknik bilgiler de vermeye çalışacağım. Hareketi nasıl yaparsanız daha iyi olur gibi. Ve antrenman aralarında ben bunu videonun başında sürekli söylüyorum. Sonra unutunca kesiyorum, videodan çıkartıyorum ama beslenmeyle alakalı gene umuyorum e, unutmayacağım ve beslenmeyle alakalı da ufak tefek bilgiler vermeye çalışacağım sizlere. Şimdiden videoyu paylaşıp beğenmeyi unutmuyorsunuz. Kanala abone olmayı unutmuyorsunuz diyoruz ve e, antrenman videomuza geçiyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. İlk hareketimiz barbell curl. Barbell curl'ü elli kiloyla beş çarpı beş şeklinde yapacağım ben. Bunu bu şekilde yapmamın nedeni kilo arttırmaya çalışıyorum. Yani ileriki dönemlerde elli beş kiloyla biceps çalışmak istiyorum. Yani maksadım bu. beş çarpı beş programı aslında aynı zamanda hacim programıdır. Kütle yani vücut bisepslerin büyümesine de fayda sağlayacak. Aynı zamanda da ağırlık arttırmak için de işime yarayacak. Ben bunu beş çarpı beş yapacağım. Arkasından yeni bir harekete geçeceğiz. Bunun tamamını göstermeyeceğim. beş tekrarını göstereceğim sadece. Her zaman söylediğim gibi videoyu uzatmak istemiyorum. Dilerseniz harekete geçelim. Takip edin arkadaşlar. Vücudu çok fazla sallamadan, sarsmadan hareketi aradan çıkarmak istiyorum. Hadi bakalım.
beş çarpı beş tekniğinden sonra ahbap curl yapacağız. Şu spor çok seven arkadaşları bekliyorum bu antrenman şekline. Ee, elli kilo yani maksimumunuzla bir antrenman çıkartın. Arkasından bir de ahbap curl'ü yapmaya çalışın. Bakalım çıkarabilecek misiniz? Şimdi ahbap curl nasıl yapılıyor? Bu ağırlıkla normal şartlarda karşılıklı çalışırsınız ahbap curl'de. Ama tek başınıza olacağınızı varsayarak aynen benim gibi on tekrar yapıyoruz arkadaşlar. on tekrar yaptıktan sonra bırakıyoruz ağırlığı. Karşı taraf sanki ağırlıkla on tekrar yapıyormuş gibi on tekrar sayıyorsunuz. Sonra tekrar ağırlığı alıp bu kere dokuz tekrar yapıp bırakıp dokuz tekrar karşı tarafa müsaade ediyorsunuz. sekiz tekrar, yedi tekrar, altı tekrar. Her seferinde de tekrar sayısı kadar dinleniyorsunuz. Arkasından ağırlığı şey, ha, tekrar düşüre düşüre bire kadar devam edeceksiniz. Antrenmanınız o şekilde bitecek. Bu kendi başına komple bir süper settir. Zor bir harekettir. Bunu böyle bir iki aylık sporcular kesinlikle denemesinler. Bunda e, ağırlığınız ne olmalı? Maksimumunuzun yüzde elli, yüzde kırkı ile yapacaksınız bu antrenmanı. Yani böyle e, yüzde yetmiş ile vesaire değil. Hatta yüzde otuzuyla yapabilirsiniz maksimumunuzun. Ben maksimum az önce kaldırdım. elli kilo çalıştım. yirmi beş yirmi sekiz kilosuyla yapacağım. Ben yüzde ellisiyle yapacağım ama siz yüzde otuzuyla yapın arkadaşlar. Şimdi lafı fazla uzatmayalım. Video çok uzamasın. Bu e, antrenman, bu set, bu hareket çok uzun sürecek çünkü. Hareketimize geçelim. Siz de düzgün bir şekilde takip edin. Karıştırmadan yapmaya çalışın arkadaşlar.
Yorumlara yazsın bakalım kimler yapmış. Evet arkadaşlar, antrenmanın bu kısmına kadar geldiyseniz sıradaki hareketimiz alternate curl. Bunu e, yine hafif ağırlıkla yapacağız. E, ben kaç kilolar alıyorum? on iki kilolar alıyorum. on iki kilolarla yapacağım. Kaç tekrar yapacağım? on on iki tekrar arası yapacağım. dört sette bugünkü antrenmanımızı bitireceğiz. Biliyorsunuz bisepsler, küçük kas grupları çok fazla zorlamayacağız. Hadi bakalım. Videoyu da buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar tekrar ediyorum. Kanalı beğenip paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Şimdiden teşekkür ederim. Görüşmek üzere.